Yine bugün mesleğimizi Ankara Barosu tarihinin en kötü yönetimine karşı savunmak için buradayız. Mesleğimizi savunmaktan bir gün olsa dahi asla vazgeçmeyeceğiz. Hiçbir avukat asla yalnız kalmayacak. Bugün Ankara Barosu bir avukata savunma imkanı vermedi. Vekaletnamemize rağmen bizi dinlemediler dahi. Bu elimdeki vekaletnameyle Recep Tayyip Erdoğan'a tazminat davası açabiliyorum. Müvekkillerim adına suç duyurusunda bulunabiliyorum ama Ankara Barosu Yönetim Kurulu'nda savunma yapamıyorum. Siz sadece vasat değil, basbayağı kötüsünüz. Oysa bugün buraya biz ekonomik şiddet ve darboğaz içerisinde bütün meslektaşlarımız adına, avukatlık mesleği adına savunma yapmaya gelmiştik. Dinlemediğiniz avukatların sesinde boğulacaksınız. Görmek istemediğiniz avukatların gerçekliğinde yok olacaksınız. on yıldır mesleğini ifa eden bir meslektaşımızın durup dururken neden aidatını ödemediğini anlamayacaksınız ama o koltukta oturmaya devam edeceksiniz, öyle mi? Çıkıp size açız, muhtacız, geçinemiyoruz diye el pençe divan duracağımızı zannediyorsunuz. Vallahi de billahi de sizin kadar aç, sizin kadar muhtaç, sizin kadar utanmaz değiliz. Avukatlık Kanunu madde doksan beş altıyı uygulamayanlarsınız. Suç işliyorsunuz. Unutmayın, siz o tarihi defterde Faruk Eremler'in, Halit Çelenkler'in imzasının olduğu defterde ibranızın şaibesine yönelik şerh düşmüş tek iktidarsınız. Siz şaibenin ta kendisisiniz. Geçen hafta kıymetli meslek, meslektaşım avukat Ebru Dönmez uyarmıştı. Ya doksan beşe altıyı uygulayın ya da istifa edin diye tekrarlıyorum. Ankara Barosu için, baronun onuru için istifa edin.